Herkese merhaba. Araba Megane E-Tech. Servise gidiyorum. Neden servise gidiyorum? Çok şükür araba gerçekten sorunsuz bir araba. Sadece şuradaki şu ayna kapaklarını değiştirmeye gidiyorum. Ayna kapağıyla ilgili bir servis bülteni var. Sıkıntı ne ayna kapağıyla ilgili? Belli bir süratin üzerine çıktığınızda, yani 100 kilometre gibi, tabii karşıdan gelen rüzgara da bağlı olarak rüzgar sesi artıyor, bir gürültü oluyor. Onun için de şu ayna kapaklarının Australink ile değişimi var. Araya bir adaptör koyup Australink'i aynen buna uyuyor. Yani Megane E-Tech'e de uyuyor. Şimdi ona gidiyorum. Sesi size göstermeye çalışacağım daha sonra. Aynanın dışarıdan görünüşünü de videonun devamında görebilirsiniz. Her iki kapak da değişecek. Evet, bakın. Şu anda hafif geliyor ama rüzgar sesi geliyor ve 70 ile gidiyorum. O yüzden çok gelmiyor. Sürat artınca hız sınırına uyduğum için böyle rüzgar sesi fazlasıyla geliyor. Evet. Rüzgar sesi geliyor. Hani böyle camı çok az açık bırakırsınız. İçeriye rüzgar sesi gelir ya. İşte öyle bir şey. Evet, ayna değişti. Gördüğünüz gibi yapısı farklı. Biraz daha çıkıntılı şu kısmı. Biraz daha çıkıntılı. Şurada da görüleceği üzere. İki aynayı da değiştirdiler. Çok kısa sürede değiştirdiler. Arabayı yıkadılar. Tertemiz yaptılar arabayı. Araba tertemiz oldu. Aynanın görünüşü böyle. Şu da yandan görünüşü. Şurada bir ovallik var. Tertemiz yıkadılar. Kim yaptı bunu? Sakarya Ernaz. Yani ben geldiğimde saat 10.30'tu. Yıkama dahil saat 1'de arabayı bana teslim ettiler. Bu kadar da hızlı. Hem ayna kapakları değişti hem de arabaya yazılım güncellemesi ne kadar varsa hepsini yaptılar. Yani Ernaz Sakarya kesinlikle elektrikli arabaların yazılım güncellemesi konusunda, elektrikli arabalar konusunda bence çok çok önde. Diğer servislerin, diğer Renault servislerinin çok çok önünde. Başta servis müdürü Volkan Bey'e ve orada diğer Kotek arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Çünkü çok hızlı işlem yaptılar. İşçilik de çok güzel olmuş ayna kapağında. Garantiden değişti bu ayna kapağı da.
Yine yazılım güncellemesini de garantiden yaptılar. Dediğim gibi toplam bütün işlemler yıkama dahil saat 1'de 13'te bitmişti. Ben arabayı verdiğimde hatta 10.30 değil 10.45 gibiydi. Yani 2 saat 3 saatte yıkama dahil yaptılar. Yıkamaya da yaklaşık saat 12 çeyrekte verdiler. Yani ne kadar hızlı olduklarını söyleyebilirim. Rüzgar sesi değişmiş mi ona da bakacağız. Ernaz Sakarya'daki güncelleme, yazılım güncellemesinden sonra burada da gördüğünüz gibi artık şarj hızını gösteriyor. Önceden göstermiyordu. Ben videosunu da paylaştığım 220 şarj aletiyle şu anda şarj ediyorum. Tesla'yla. Videosu kanalımda var. Evden şarj ediyorum. Kabloyla indirdim. Tesla şarj aletini göstermiştim. Hatta burada kilometreyi de sıfırlayayım. Sıfırladım. Şu anda 115 kilometreye geldi. 3 kilowattla şarj ediyor. Burada şarj hızını da gösterir hale geldi. Sadece fiş gösteriyordu burada ikona olarak. Şimdi şarj hızını da gösteriyor. 3 kilowattla şarj ediyorum. 14 saat 50 dakika gösteriyor. %80'e 20 saatte %100'e gösteriyor ama bundan çok daha hızlı yapıyor şarjı. Daha önce defalarca ben bunu denedim, şarj ettim. Yani Ernaz Sakarya'ya bir kez daha teşekkür ediyorum. Çünkü o kadar hızlı yaptılar ki bu güncelleme işini. Yani 2-3 tane güncelleme vardı. Hepsini yaptılar. Bitirdiler. Çok hızlı bitti. Aynı zamanda arabayı da yıkadılar. Ayna kapaklarını da değiştirdiler. Ayna kapaklarından da rüzgar sesi neredeyse hiç gelmiyor. Tabii ki hani camlar ince olduğu için bir ses var. Bunu Megane E-Tech sahipleri bilir. Ama rüzgar sesi gelmiyor. Size de ayna kapaklarını da değiştirtmenizi tavsiye ederim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.